Berat geldi, Berat geldi, Berat mumunu dik. Hızır geldi, Hızır geldi, ab hayatı getir. Ömer geldi, Ömer geldi, bak da gör şeytanın başı aşağıda. Seher geldi, seher geldi, sürüp giden uykuyu bırak. Bahar geldi, bahar geldi, tutsakların kurtuluşuna bak. Bahçeye gel, bahçeye gel, kurtulanları gör. Koç burcunun güneşi geldi, ışıkları işe koyuldu, Bedahşan laleni gör, kıymetli yakutu seyret. Topraktan bitki bitiren o sultandır. O bitkilere de ne yapıyor? Can bağışlıyor. Ağaçlara bak, ağaçlara bak, hepsi de oruçlu, hepsi de namazda, kabul edildi, kabul edildi namazdaki dilekleri. Öylesine ışık saçar, öylesine ışık saçar ki zatını göremezsin. Gör bir kere, gör bir kere sıfatlarının tecellisini. Kışın cefasından gül bahçesinin, gül bahçesinin mahmurluğu vardı. Gönderdi, o gönderdi o bitki şaraplarını. Müjdele, müjdele o beden mahpuslarını. Mahşer geldi, mahşer geldi o şehit olup ölenlere. Şakayık yani gelincik çiçeği. Şakayıka bak, şükrediyor, söz söylemeden sen de yeniden, sen de yeniden bırak şu bayat sözleri. Bahçedeki çiçekler, meyveler, her ağacın beratı geldi. Ağaçlar tohumun çürümemiş, tohumum çürümemiş diyor. Gör sıfatların buluşmasını sebatıyla. İnananların beratı olan doğru söyleyen dil, inananların beratı olan doğru söyleyen dil, parlak yüz geldi. Canım vuslatın buluşması, buluşanıdır, eğreti şeyleri bıraktı.